Günaydın arkadaşlar. Ben Çeyizim İğne Oyaları Kadriye ablanız. Size söz verdiğim gibi yılbaşı çiçeğinin sadece anlatımını yapacağım. Elimde hazır olanını yapacağım. Çünkü dün çok rahatsızdım. Tansiyonumdan dolayı size söz verdiğim gibi çekemedim. Fakat bugün sabah erkenden kalktım. Dedim ki hadi kızlara söz verdim, çekeyim dedim. Şimdi kızlar, elimdeki hazır olanı bozdum. Sırf size sayılarını söylemek için, şöyle iç içe geçirmek için size sadece bunları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi çok istediğiniz için 5 gözlemeyle bir bu pırpır çalışması yapıp onu boru haline getiriyoruz. 5-6 sıra çıkıyorsunuz. 6 sıra çıkıyorsunuz. Sonra 7. sırada bunu her gözlemeye birer tane arttıraraktan sayımızı 10 gözlemeye çıkartıyoruz. 5 yaprak olduğu için 10 gözlemeye çıkartıyoruz. Sonra onu da 3 sıra ya da 4 sıra çıkın, hiç fark etmiyor. Onu da bu şekilde çalıştıktan sonra her iki gözlemenin içerisine 5 ile başlıyorsunuz. 5 sayısıyla başlıyorsunuz. Şöyle yapayım bir dakika. 5 sayısıyla çalışıyorsunuz. Her iki gözlemenin içerisine 5 ile sadece ortadan arttırıyorsunuz. Yanlardan arttırmak yok. Sadece ortadan arttırıyorsunuz. Kaça kadar arttırmışız sayalım. Şimdi şu kökteki 5 gözlemeleri saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra çıkmışım arkadaşlar. 8 sıradan sonra da eksiltmişim, sıfırlamışım. 5 yaprağın 5'i de aynen bu şekilde olacak arkadaşlar. Bitirdikten sonra bu şekil bırakıyoruz. Tamam mı? Daha düzgün, daha toplu olsun istiyorsanız, bazı arkadaşlarımız yayvan yuyvan olduğu için ben şöyle biraz çektireyim. Bu ışıktan da gözlemeler çok iri duruyor arkadaşlar. Şu kısımlardan daha önce de göstermiştim. Şu kısımlardan küçük bir tel alaraktan bunu bu şekilde toparlarsınız. 5, 3 yaprağın 3'ü de aynı bu model olacak. 3 yaprağın 3'ü de, 3 yaprağın 3'ünü de, hani bu çiçek 3 içe girdiği için 3 yaprağın 3'ü de aynı olacak. Sonra en üst katına gelelim arkadaşlar. Şunu şöyle indireyim size anlatmak için. Evet. Bunu yaptık ya arkadaşlar. Şunu. Bunu ne yapıyoruz bu sefer? Şöyle birleştiriyoruz. Buradan birleştiriyoruz. Şunu anlatıyorum şimdi size. Şurayı anlatıyorum. Şuradan birleştiriyoruz. İğnemize ipimizi takıyoruz. Bir gözeme 1, 2, 3, 4, Şu şekilde 4, 5. 5 gözeme buradan birleştiriyoruz. Bakın. Gördünüz mü? 5 gözeme birleştiriyoruz. İsterseniz içeriden hani şuradan başlayın. Şuraya gelin. Şuradan da arkadaşlar şuradan da diğerine tel ataraktan alttan tel ataraktan tekrar şuraya gelip inebilirsiniz. Tamam mı? Buraya geleceksiniz. Bu sefer bunu birleştireceksiniz. İçeriden küçük teller ataraktan tekrar gelin. Kırmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Ondan sonra şuraya geçin. Küçük küçük tellerle buraya geçin. Bazı arkadaşlarımız kırarak anlatıyordu ama ben ip şeyi olmasın diyerekten tekrar buna geldikten sonra burayı da birleştiriyorsunuz 5 gözeme. Hepsinin içinden tel alaraktan bu şekilde yapıyorsunuz. Yani şu kıvamı elde ediyorsunuz. Sonra çakmak ütüsü yapın. Şunu da anlatmama gerek yok artık. Borusu şu zımbırtı neydi bu? Tohumunu da anlatmaya gerek yok. Yapmanız lazım. Bunu da onun içine önce bunun içine yerleştiriyorsunuz. Tohumu bunun içine yerleştiriyorsunuz. Sonra ikinci kata yerleştiriyorsunuz. Bakın şöyle çok aşağıya doğru çok çekmiyorsunuz. Şu yükseklikte kalması gerekiyor. Çok aşağı çekmiyorsunuz. Şu yükseklikte kalması lazım. Sonra ne yapıyoruz? Bunu söktüğümüzün içine bir takalım bakalım. Söktüm ya ben bugün sabah size anlatmak için. Öbür ipmiş bu ama fark etmiyor. Şöyle ben şöyle bir nalet dikeyim bunu kızlar. Tamam mı? Bu şekilde evet. Bunu da bunun içine geçiriyoruz. Bakın şöyle yapıyoruz. O kadar şey. Ben bile sinir oluyorum bu ışıktan, niye bu gözlemeler koca koca. Zorla da iğneyi geçiriyoruz, görüyorsunuz. Evet. Şimdi de bunu. Bakın böyle olacak işte. Oh, içine taktık. Çok az bunu çekeyim ben. Çok az. Şöyle. Hafif. Hafif hafif şöyle. Beş yaprağından çok narin bir şekilde. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Tamam. Abone değilseniz abone olun kızlar.
Zil butonuna da basın. Onu da açın. Yaptığım videolardan haberdar olursunuz. İnanın dün çok rahatsızdım, çok hastaydım, söz verdim, yapamadım. Bugün sabah erkenden baktım ki isteyen akşamleyin Emine'nin yayınında isteyen oldu. Anlattım, tekrar anlatayım isterseniz. Bakın tek tek yaprakları indireyim aşağı şöyle. 5 gözlemeyle bir boru çalışması yapıyoruz. 5 sıra, bilemedin 6 sıra çıkıyoruz. Sonra her gözlemenin içerisine birer tane bataraktan 5 sayımızı 10 sayı haline getiriyoruz. Onu da 3 sıra çıktıktan sonra, 3 ya da 4 sıra çıktıktan sonra her iki gözlemenin içerisine 5 ile başlıyoruz. Sadece ortadan arttırıyoruz. Sadece ortadan arttırıyoruz. 8 sıra çıkıyoruz ve sıfırlıyoruz. 5 yaprağım, 3 yaprağımızın üçü de aynı olması lazım arkadaşlar. Bu kıvamı, bu çiçeğin, bu modeli böyle. Sonra şunu tekrar anlatıyorum. Şuradan şöyle birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Birleştirdikten sonra şuraya ben 4 birleştirmişim. 4'e kadar çıkmışım. 1, 2, 3, 4 dikiyorsunuz. Aşağı içinden tel alaraktan diğerine geçiyorsunuz. Onu da böyle birleştirip tekrardan dikiyorsunuz. Sonra tekrardan içeriden tel alaraktan bu modeli veriyorsunuz. Ve iç içe geçiriyorsunuz. Size güzel bir yılbaşı çiçeği çıkıyor. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Şunu yakayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.